Ee, Türkiye'nin e, aşağı yukarı her yerine gittim. Araştırma yapıyorum. Ee, yürüttüğümüz, e, ekip halinde yürüttüğümüz birkaç projemiz var. Ee, TÜBİTAK'ın desteklediği. Onlar için yine Türkiye'nin genelini geziyorum. iki bin on bir yılında ben e, ilk defa buraya geldim. E, ilk gelişimde de Ovacık'ta e, Munzur Dağları'na çıktım. E, o gün kendime dedim ki ya bir gün gelip ben burayı çalışmalıyım. Çünkü çeşitliliği çok hoşuma gitmişti. Çok hoşlandım. E, tabii böyle düşününce e, hayatta fırsat önünüze çıkıyor. iki bin on dört yılında burada biyoçeşitlilik çalışması yapıldı. Bana teklif ettiler. Buranın çiçekli bitkilerine çalışır mısınız dediler. Ben de tabii ki dedim, seve seve çalışırım. Çünkü zaten hayalimde öyle bir şey vardı. Hayalime kavuşmuş oldum. iki bin on dört yılında burayı detaylı çalışmaya başladım. Yaklaşık elli beş altmış gün arazi yaptım burada, çalışma yaptım. Ee, üç bine yakın, e, farklı örnek topladım.
Bu çalışmanın sonucunda yaklaşık bin sekiz yüze yakın bir bitki e, tespit ettik. E, ama tahminim iki binin civarında olduğu Tunceli'deki bitki çeşitliliğinin. Yüz ölçümüne baktığınız zaman e, iki bin Tunceli için çok büyük bir rakam. Bunu da herhalde şeye bağlıyorum ben. E, buradaki doğanın korunmuş olmasına bağlıyorum. Hem e, Tunceli'nin halkı doğayı seviyor ve koruyor. Hem de e, nüfus kalabalığı olmadığı için, nüfus patlaması olmadığı için çoğu yer bakir kalmış. Ona bağlıyorum. E, buranın e, iki bine yakın bitki türü var demiştik. Bunun yüzde on sekiz, yüzde yirmisi endemik. Yani her e, ayağınızı bastığınız beş bitkiden bir tanesi endemik büyük olasılıkla. E, bu açıdan zengin. Önemli olan sayı değil, nitelik. Yani oradaki endemik türlerin kaçını biz tanıtabildik insanlara, kaçını gösterebildik, onun kaçının turizmini yapabildik, kaçını koruyabildik. Bunlar önemli olan. E, doğayı seviyorum. Kendimi gittiğim zaman doğada his, e, iyi hissediyorum. Hele hele farklı bitkiler gördüğümde çok daha iyi hissediyorum. Aslında zenginliğimiz toprağın üstünde, altında değil. E, bunun farkına varmamız lazım. Yani ben bunun farkındayım. E, o yüzden doya doya hem gözlerimi doyuruyorum, hem kalbimi doyuruyorum bitkilerle yaşarken.